Şimdi biz tatile gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, sabahın kör saatinde çıkmış bulunmaktayız.
Uçakta.
Saat şu an kaç? Saat şu an 3 çeyrek. Aşağı doğru iniyoruz. Şu an havaalanına geçiyoruz.
Şu an havaalanındayız. Uçağa bineceğiz.
Evet, şu an iç hatlardayız. İstanbul'a gidiyoruz.
Hayır, İstanbul'a değil.
Nereye?
Roma'ya.
Oley. Adana'nın uçağa yürünen havaalanında uçağa doğru yürüyoruz şu an. Bulut kaçırılmış bir çocukla eşleşmiş. O yüzden bizi beklettiler. Ne sırasıydı? Pasaport sırasında. Evet, oyuncakları bulduk. Burada yarım saat oyalanırız şimdi muhtemelen.
Baba bak.
Her Sabiha Gökçen'e
Vay.
gelişimizde şuraya ona bakıyoruz.
Şu an İstanbul Havaalanı'ndayız. Duty Free'deyiz.
Tekrardan mı?
Saat 9:10 geçe Roma uçuşunun kapıları belli olacak.
Ay. Green Goblin.
Oradan da Roma uçağına binip Roma'da ineceğiz. Görüşmek üzere. Şu an Roma uçağındayız. Sonunda bindik. Birazdan ineceğiz.
Merhaba, çok yorulduk ama. <laughs> 3 saat bekledik ve Bulut sürekli koşturduğu için havaalanında biraz tehlikeli oldu bizim için.
Evet, bu oğlan bizi çok yordu.
Ah.
Roma'da görüşürüz. Evet, sonunda uçaktan indik. Roma'dayız. Bu tren benzeri şeyle bavul almaya gidiyoruz. Evet, şimdi de pasaport kontrollerinden geçtik. Valizleri almaya gidiyoruz.
Arkamızda koşan bir Sonic var.
Evet, ve şurada kocaman bir adam var.
Arada bir yetişiyor.
Ben görünmüyorum.
Görünmüyorsun, evet. Gel.
Bavulumuzu almaya gidiyoruz. Birazdan dışarı çıkarız inşallah. Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada bir tane change bürosu var. Paranızı sakın havaalanındaki change bürolarında bozdurmayın. Biz bu hatayı bir kere yaptık mecburen. Paramızı yarı yarıya kaybettik. Allah'tan bozdurduğumuz para biraz azdı da çok üzülmedik.
Bizi bekle anne, dur, bizi bekle.
Airport Shuttle'a doğru gidiyoruz. Orada otobüse bineceğiz. Ve kalacağımız yere doğru ilerleyeceğiz. Burası böyle. Bu olan da bavulun üstünde. Ben de bir yerinde onu çekmeye çalışıyorum. Zaten resimlerde de bakmıştım. Airport Shuttle vardı. Dümdüz şehre doğru gidiyor. Sırf bu otobüs için bir yol yapmışlar herhalde. Oradan şehre doğru gideceğiz.
Dice que lo había dejado abierto. Sí. Dice que lo había dejado abierto y ya y ahora ya no sale.
Burası bizim tuttuğumuz Airbnb. Çok ufak merdivenleri ve çok ufak kapısı var. Şimdi size evi göstereceğim. Burada bir kapısı var. Şu küçücük yerden giriyorsunuz. Airbnb'lerde böyle bir sistem oluyor. Burada size bir şifre veriyorlar. Şifre verdiklerinde burayı açarak anahtarı alıyorsunuz. Ben şimdi aldım. Daha sonra buradan şifreyi bozuyorsunuz tekrardan. Bu evin sahibi bize bir video ile fotoğraf atmıştı bunların şifrelerini. Şimdi bir odaya bakalım. Yine böyle eski kapılar var. İlginç kapılar var. Şimdi bir odaya bakalım. Böyle bir oda var.
Gel montunu çıkartayım.
Şurası yatak odası. Mutfak. Kahveler falan. Televizyon. Burada Airbnb'nin tuvalet banyosu. Yine odanın en büyük yeri en azından tuvalet ve banyoymuş. Gerçekten inanılmaz bir caddedeyiz. Aşırı kalabalık. Şu motorlara bakın, dünya kadar motor.
Zaten yanında Amsterdam Cannabis Shop var direkt. Tam yerine kurulmuşuz. Oradan hemen alışveriş yapıp kafalar 1 milyon gezeceğiz. Giriş kısmını, merdivenlerini, asansörünü falan da göstereceğim çıkarken. Elim o kadar bavulla doluydu ki onları gösteremedim. Evet, Airbnb'nin asansörü. Bizim bu minik ailemiz biraz zor sığıyor bunun içine.
T-Rex kapısı here.
Minik olmamıza rağmen
Evet.
Metro.
tam 3 kişiyiz yani, fazlası yok.
Evet.
Tam 3 kişiye göre.
T-Rex T-Rex kapısı T-Rex.
Valizimiz, çantamız, bebek arabamız dahil olursa sığmıyoruz.
Çak. Anahtarı aldık mı?
Bu saçımın hali ne?
Anahtarı almadıysan gece kapıda kalamayız.
Anahtarı aldım arkadaşlar.
Oh be. Çak.
Şimdi buradan çıkacağız.
Aşk çeşmesine.
Aşk Çeşmesi'ne gidiyoruz. Sokakta bir buraya girerken neler var onu bir görelim. Çok kalabalık bir caddeydi çünkü. Hemen yanımızda kannabis var.
Sen zaten sadece kannabisi görmüşsün.
Kannabise bir bakayım. Zaten sigarayı yeni bıraktık. Oradan bari en azından bir... Öyle mi?
Açıldı.
Ha tamam.
Açıldı.
Oraya bipleriz.
Artık böyle açılıyormuş.
Burası Cannabis Store. Ben bir içeri bakıp geliyorum Öykü. Hemen 2 saniye. Ay. Burada her şey var ya. Kannabisli lollipop bile var. Kannabisli çikolata var.
If you need any help, feel free to ask.
I am looking.
Okay, no problem. Ciao, salve.
Tişörtler de var. Her şey yemyeşil.
Kalabalık, çok kalabalık sokak.
Saat burada kaç?
Saat burada 4. Türkiye'de şu an 6 civarı. Bu arada yanımda getirdiğim Sony A7CR'yi hiç kullanamayacağım büyük ihtimalle video olarak. Çünkü bu kalabalık sokaklarda taşımak bayağı zor.
Momento. Tarkan, Tarkan. Ya.
Öyle Tarkan çalıyor. Adam sordu nereliyim diye. Türkiye deyince Tarkan çalmaya başladı. Thank you. Adam para vermeyeceğimi anlayınca herhalde devam etmedi. Burada sokak sanatçıları var. Bir işler yapıyorlar. Burada bir abi resim yapıyor. Şurada da bir pazar gibi bir şey var. Candy shop. <laughs> Bu da çok komik olmuşsun. Bak bana. <laughs> Çok iyiymiş ya. Ne kadarmış bu? Alalım istiyorsanız.
Bakıyoruz bugün her şeye. Bunlar saatleri bozulmuş.
Alalım mı?
Bugün bir tur gezelim buralardayız ya.
Tamam olur.
Alalım hadi.
Dondurma alalım. Dönüşte bakalım, tamam mı?
Gezelim, daha biz 4 gün buradayız.
Evet, daha buradayız. Peki bu yol mu Aşk Çeşmesi'ne gidiyor?
Buradan geldik. Yanlış
Hı.
Tabii ki.
I think this is what you was talking about.
Küçücük mü?
Aşkım gel yanıma Bulut. Çık oradan.
Hangisinden?
Çikolatalıdan.
Bak orada çikolatalı beyazlı falan da var.
Evet.
Bir saniye bakalım.
Bu da o kapkara şey.
O çok kara, bitter olabilir.
Bak cookies çok güzel gözüküyor.
Kili de varmış.
Ay.
Hazel.
Fazla ne? How much is it? Evet, Pantheon'a geldik. Elimde de kocaman dondurmamla. Burası Pantheon. Muazzam bir şey. Ve burası inanılmaz kalabalık. Herkes burada. İtalyan da çok fazla ilginç bir şekilde.
Anne hayır, boğazın acıyacak. Ben ona öyle dedim ya, boğazın acıyacak.
Çok güzel bir dondurmacı bulduk. Dondurma aldık. Hava inanılmaz güzel.
Adana'dan geldiğimiz için bizim için çok ideal bir hava. Çünkü Adana'nın havasıyla aynı.
Evet. Gölgeler biraz soğuk. Tabii bize göre. Ama tişörtle gezilir yani. Şurada da bir şey var. Oraya da göstereyim şimdi. Oraya göstereceğim şimdi oraya. Gelin şimdi bakalım çekeceğim. Hello. Burada da böyle bir şey var. Ve buralar insan kaynıyor. Şu an Aşk Çeşmesi'ne doğru gidiyoruz. Harika güzel bir sokak. Burada bir olaylar var.
Bayraklar var.
Bu ünlü birileri var herhalde. Evet, burası. Burası karşıdan karşıya geçme sırası herhalde. Acayip bir kalabalık var. Bu da polis abi. Elini ver Bultu bana. Burası Aşk Çeşmesi'nin orası.
Ce l'avete Instagram, Facebook, vero? Metti la foto qua sulla pagina. Ok? Fai la foto. Ciao amore, grazie di cuore.
Bu donup kalan adamlardan.
Burası Aşk Çeşmesi olmalı ama inanılmaz kalabalık. İnanılmaz. Yani sanki hafta sonu da herkes burada. Evet, burası Aşk Çeşmesi herhalde. Burası Aşk Çeşmesi, bu da benim aşkım.
Burası Aşk Çeşmesi değil aşkım.
Bence değil, evet.
Hadi
Burası orası değilmiş. Yanlış yere geldik. Aşk Çeşmesi'nin yanında mı İspanyol merdivenleri vardı? Burası Piazza Noal ne? Bir saniye. Burası Piazza Navona. Burası Aşk Çeşmesi değilmiş. Yanlış gelmişiz. Yanlış gelmişiz. Her yerde böyle satıcılar var. Burada göçmen. Burada bir abi bir şeyler çalıyor. Evet, oyuncakçıya geldik. Aa, çok iyiymiş. Şimdi Carrefour'a gidiyoruz. Her yerde 50 metre uzaklıkta Carrefour yazıyor ama biz o Carrefour'u bir türlü bulamıyoruz. Bulursak odaya bir şeyler alacağız. Ama bu arada bu sokağın güzelliği. Ne arar burada Carrefour?
Evet, sonunda Carrefour'u bulduk. Böyle bir delikteymiş Carrefour. Buranın marketlerinde dünya çeşit ürün bulunur. Tabii bu market ne kadar büyük bilmiyorum ama çikolatalar falan. Dünya çeşit çikolata. Kinderler. Bu market biraz küçükmüş. Zaten ara sokakta bir market.
Ay tartacağız kendimizi, tartacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Meyve mi alacağız ki?
Banana alacağım.
Ha. Tartarız onu. Sabah alkoller beleş. Biralar altılı bira 3,5 euro. 3 euro. Şu Desperado'lar 1,5 euro. 2 küsür euroya altılı bira var. Şurada. Ama marketin devamı buradaymış. Tövbe. Küçücük market gözüküyordu. Marketin devamı burada çıktı. Ben böyle yerlere geldiğimde genelde buraların geleneksel kahvelerinden alırım. Eczanede içmek için.
Baba, kuzenlerime bundan alalım mı?
Olur, alalım. Tamam. Harika fikir. Ama burası küçük bir market. Burada ya geleneksel dediğim şöyle mesela bakın. Bu İtalyan üretimi bir kahveymiş.
Ne?
Bu da Bulut'un çikolatası tabi.
Ha. Hayır, bu herkesin çok iyi.
Burada Milka falan da çok ucuz. Şöyle 2,40.
Reçel almak ister misin? Pahalı mı? Çilek reçeli var. Ama bitiremiyoruz çilek reçelini.
Öykü bak şöyle bir şey varmış. Bulut için istersen.
Crunchy, aa. Crunchy değil de bu sevdiğimiz vardı ya, sütlü gibi mini mini mini. Sütlü gibi şey.
Şu ne kocamanmış ya. Ay şey.
Bunu birisi koyuyor.
Hani Almanya'da
Burada böyle düdük kadar kolalar var. Daha önce de görmüştüm. 150 milim. 6 tanesi 3,5 lira. Küçücük. Bu kafeinsizmiş mesela. Büyüyünce kola olacak bunlar. <laughs> Şöyle proteinli içecekler var. Da bu pahalıymış. Bu kadar pahalı olmuyor genelde. Hı. Mesela 50 gram proteinli bir içecek. Şöyle. Bu yabancıların meyve sebze reyonunda hiç bozuk ürün olmaz. Çürük ürün de olmaz. Genelde hep taze meyveler, sebzeler olur. Evet, bizim artık daha fazla dayanacak gücümüz kalmadı. Odaya gidiyoruz. Dinleneceğiz. Bugün erken kapattık. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü dünya kadar yürüdük.
Gece 2'den beri ayaktayız.
Bakalım. Evet, 13.000 adım atmışız.
Aktarmalı uçtuk.
Evet.
Gece 2'den beri ayaktayız. Sadece uçakta 1-2 saat uyuduk. Şu an Türkiye'de 2 saatte ileri olduğunu düşünün.
Aslında bak burası aslında
Bulut, araba geliyor.
13.000 adım çok bir adım değil ama iki uçak insanı bitiriyor.
Evet, Bulut da uyku.
Aktarmalı uçak yapmak. Elini versene oğlum. Aktarmalı uçak yapmak gerçekten inanılmaz zor. Hele çocukla adeta yanınızda 20 kilogramlık bir dumbbell'la dolaşıyor gibisiniz. Kaldır, indir, tuvalete oturt, oradan kaldır. Bu arada hala Pantheon'un önünden geçiyoruz. Tuttuğumuz Airbnb Pantheon'a aşırı yakın. Burada böyle Hintler herhalde. Hep satıcılar var. Hep bir şeyler satmaya çalışıyorlar. Polis gelince kaçıyorlar bunlar. Ama bizim artık dayanacak gücümüz kalmadı bu birinci gün. Odamıza gidip artık yatma zamanı.